Evet, Hollanda'da havalar gerçekten çok kötü gidiyor. Yani kuşları hiç şey yapamadım çünkü bir de işlerden dolayı herhalde vakit ayıramıyorum artık. Yavruları uçuracaktım. Büyük bir hevesle bekliyorum ama yavrular da hani benim şansım diyeyim. Çünkü uçurmuyorum şu anda. Öyle bir tüye girdiler ki yok böyle bir şey ya. Kanatlarının üstüne varıncaya kadar hep kılçık kılçık tüyler var. Yani o yüzden kaldı. Artık bir de havalar kötü gidiyor. İnşallah önümüzdeki haftalara düzelirse havalar bunları uçuracağım. Çünkü merak ediyorum. Annelerini hiç uçuramadım. Ekeliğine de şeyine de. Bunları inşallah uçuracağız bakalım. Şeyler çok kötü. Ee, Kinderlar, Kinder sürpriz yumurtalar çok kötü tüyde. Kanatlar, boyun, poz, her yer, göğüsü, möğüsü, her yeri tüye girmiş. Şaşırdım. Bir tane de erkek çıktı işlerinden. Sabunun de hangisi bilmiyorum. Şu sanırım. Bu değil, bu dansöz, dansözün yanındaki. Hayırlısı bakalım. Onu merak ediyorum. Özellikle o erkek olduğu için onun uçmasını istiyorum. Çok kötü hava ya. Bu videoda böyle hatıra olarak kalsın.